Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Acil Yayınları Logaritma Diziler fasikülünde aritmetik dizinin sonunda bulunan test iki ile aritmetik dizi test iki ile karşınızdayız. Hemen birinci sorumuza başlayacağız ama öncesinde bana destek olursanız mutlu olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun ama destek olmanız benim için çok önemli. Destek olan tüm e, takipçilerimize buradan teşekkür ediyoruz. Birinci sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir dışarıda, içeride bir A kenarlığı, dışarıda bir B kenarlığı var, N var. İfadesi ilk terimi A ve ortak terim farkı B olan aritmetik dizinin n'inci terimi ifade etmektedir demiş. Şimdi burada buna göre eşitliği sağlayan x değeri kaçtır demiş. Şimdi bunun için konuşursak ilk terim A kenarı kaç bu? A bir üç. Bu n'inci terim dediği için de A beş. Terim farkı ne? R'miz kaç? bir, iki, üç, dört, beş. Benden A beş istediği için A bir artı dört R yaptığımda üç artı yirmiden ne gelecek buradan? yirmi üç gelecek. Birincimiz bu. İkinciye geldiğimizde ilk terim bir, iki, üç, dört, beş, altı. A birimiz altı. R'miz dört. Benden A yedi istiyor. A bir artı altı R olduğundan altı artı yirmi dörtten ne gelmiş olacak? otuz gelmiş olacak. Tamam diyorsun. Şimdi burada ne var arkadaşlar? İlk terimimiz ne? Şu kısma geldik artık. Bunların toplamları kaç yapacak zaten? elli üç yapacak. Bu ilk terimimiz burada A birimiz dört. R'miz de kaçgen bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gen. R'miz yedi. Acaba A bir artı N R yani n eksi bir R olarak yazmamız gerekiyor burada. Pardon, N R yanlış oldu. A birimiz dört. yedi n eksi yedi. dörtten yedi çıktı. Ne oldu arkadaşım? dörtten yedi çıkarsa üç. Eksi üç karşıya attığımızda elli altı. yedi n. N buradan ne gelmiş olacak? sekiz. İlk sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Bence A Y T ayarında bir soru olduğunu da buradan belirteyim. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Bir aritmetik dizide ilk n terim toplamı S N eşittir iki n kare artı n'dir. Buna göre dizinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada zaten S N A birden n'e kadar olan toplam. S bir dersen direkt olarak iki artı birden ne gelmiş olacak değerli arkadaşlar? üç. Bu aynı zamanda kime eşit olacak? A bire. S iki dersen A bir artı A iki yani üç artı A iki olmuş olacak. iki yazdığında ikinin karesi dört, sekiz, on yapacak. Buradan da A ikinin yedi olduğunu görmüş olacaksın. Yani A bir ile A iki arasındaki fark dört ise R dört olacak. O zaman A N A bir artı n eksi bir R'den üç artı aradaki farka baktığımızda dört. dört n eksi dört o da dört n eksi birden doğru cevabın deniz seçeneği geldiğini görmüş olacaksın değerli arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. A N bir aritmetik dizi olmak üzere A E, A yedi eşittir yirmi beştir. Buna göre A üç, A altı, A sekiz, A on bir toplamının sonucu kaçtır? Buna benzer bir soru ilk testte vardı. Hepsini A yedi cinsinden yazalım. A üç, A yedi eksi dört R, A altı A yedi eksi R bir R. A sekiz A yedi artı R. A on birde A yedi artı dört R. Topladığımızda şu R'lerin birbirlerini götürdüğünü, dört tane A yedi istediğini, A yedinin de soruda yirmi beş olarak verildiğinden dolayı doğru cevabın D seçeneği olduğunu söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Soru dört. Şekildeki gibi A B C'li yamuğun yan kenarlarını eşit bölecek şekilde on beş doğru parça çizilmiştir. İşte A B C'de yamuk paralellik verilmiş dört birim on iki birim. Buna göre çizilen altıncı doğru parçasının uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi buradaki mantıkta dikkat edecek olursak eğer burada bir sistem gelecek. Eşit olarak eşit sistemler gitmiş. Kaç parça? on beş doğru parça çizilmiş. Yani on beş doğru parça çizildiyse burada on altı tane bölüm olması lazım. Çünkü on beş kesim on altı parça ortaya çıkartır. Şimdi burada ne yapabiliriz? Bakalım bir. Bu sistemi şöyle düşünsek arkadaşlar, bir üçgen şeklinde düşünsek. Şurası çizdiğimizde dikkat ederseniz şurada dört birim. Şurası neymiş? dört. Şurası da on iki. Burası kaç birim olacak? on altı. E, paralel olduğu için yukarı kısmı ne yapabilirim? Bulabilirim. Ne yaparız burada? Şuraya da ne diyelim? K diyelim. K'nın K artı on altı oranı dördün on iki oranına eşit olmak zorunda. Temel benzerlik teoremine göre. Burada sadeleştirdiğimizde üç K eşittir K artı on altıdan iki K on altı, K ne gelmiş olacak buradan? sekiz. Demek ki burası kaçmış arkadaşım? sekiz. Hemen bir üçgen daha çiziyorsun. altıncı doğru parçasını istiyor. Ona dikkat et. Şöyle. Bu sefer on iki almayacağız. Şöyle sistemi yine dördümüzü çizelim. Ama bu sefer burada altı tane doğru parçası olacak. Şimdi altı tane doğru parçası olması demek bunun altıncı parça olması demek. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane çizeceksin. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane çizeceksin. O zaman burası bir, iki, üç, dört, beş, altı birim olacak. E burası kaçtı? sekiz. Burası kaçtı? dört. O zaman buraya x dersek. Yani diziyle değil de başka mantıkla yaptık. sekizin on dördü oranı dördün x oranından sadeleştirdiğimizde değerli arkadaşlar burada ikiye böldük dört, yedi. dörtler gitti. X buradan ne gelmiş oldu? yedi. Yani doğru cevabın E seçeneği olduğunu söylemiş olduk. Ne yaptık burada? Benzerlik yaptık. Yani güzel bir çözüm bence. Belki başka bir dizi mantığıyla da çözmüş olabilirsiniz. Ama biz burada daha çok yani bir üçgende bir üçgende temel benzerlik teoremiyle bu soruyu çözdüğümüzü düşünebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Babası Derin'in çok sevdiği oyuncağı alabilmesi için kumbarasına beş T L koyuyor ve her gün üç T L eklerse en erken on sekizinci gün oyuncağı alabileceğini söylüyor. Ancak Derin oyuncağı daha erken alabilmek için her gün üç T L yerine dört T L ekliyor. Buna göre Derin oyuncağını en erken kaçıncı gün alabilir demiş. Arkadaşlar kumbaramızda ne kadar var? Kumbarada beş lira var. Birinci gün ne kadar oluyor? sekiz. İkinci gün ne kadar oluyor? on bir. Nokta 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 bize on sekizinci günkü para lazım.
O zaman ne yapıyoruz? Burada sekiz, on bir diye gidiyor zaten burada sistem, sistemde. O zaman ne olacak? İlk terim sekiz, aradaki fark üç, üç n artı beş diye bunu bizim terimimizin genel terim olarak A n'i yazabiliriz. Şimdi on sekizinci gün dediğinde A on sekiz, üç çarpı on sekiz artı beşten ne gelecek değerli arkadaşlar buradan? elli dört, elli dokuz T L para olması gerekiyor. Sonrakinde yine kumbarada beş lira var. Kumbarada yine beş lira var. Ama bu sefer dört lira koyuyor. Yani dört, yani dokuz oluyor. İkinci gün bu sefer dört daha koyuyor, on üç oluyor. Gidiyor. Aradaki fark ne kadar? dört. dörder dörder gittiğinden dolayı değerli arkadaşlar, buradaki A N dizin dört N artı ne olmuş oluyor? beş olmuş oluyor. O zaman ben buraya ne koyarsam elli dokuz ya da elli dokuzdan büyük eşit olması gerekir. Bak, elli dokuz da eşit olabilir, büyük eşit olabilir. beşi karşıya attığımızda dört N büyük eşittir elli dört olacaktır. N büyük eşittir elli dört bölü dört yani yirmi yedi bölü iki. O da ne yapar? on üç buçuk yapar. on üç buçuk ve biz burada dizilerde biliyorsunuz ki tam sayı verebiliyoruz sadece. Yani birden başlayan doğal sayılar verebiliyoruz. O yüzden en erken kaçıncı gün alabilecektir arkadaşlar? on dördüncü gün bu oyuncağı alabilecektir. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. A N bir aritmetik dizidir. İfadelerden hangileri A N dizisinin ilk n terim toplamını ifade edebilir demiş. Şimdi A bir, A bir ne gelecek buradan arkadaşlar? dört n artı yedi. bir yazdığımızda yani S bir daha doğrusu ilk n terim toplamı dediğine göre bu S N. Şimdi birinci madde için konuşalım. S bir on bir. S iki ne gelmiş oldu buradan? on beş. S üç ne gelmiş oldu buradan değerli arkadaşlar? Şimdi bu o zaman benim A birim ne gelmiş oldu? A bir on bir geldi. A iki artı A bir on beş geldi. O zaman buradan A iki ne gelmiş oldu? dört mü gelmiş oldu? O zaman R eksi yedi oldu. O zaman A N A bir artı N eksi bir R oldu mu arkadaşlar? Oldu mu? Oldu mu? Oldu. O halde ne yapacağız? on bir eksi yedi n artı yediden on sekiz eksi yedi n olur. Bunu gördüğünüz gibi olmayacaktır. Birileri direkt otomatik olarak ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Şimdi iki kesim var. Çünkü cevaplarda iki, iki, üç kaldı. üçe bakalım. S bir bir artı dört artı üç. Okey. Ne geldi? sekiz. Bu A bir. S iki dört artı sekiz artı üçten ne geldi? on beş geldi. Bu A bir ile A ikinin toplamından dolayı A iki ne geldi arkadaşlar? yedi gelmiş oldu. O zaman R eksi bir gelmiş oldu. S üç buradan ne gelmiş olacak? dokuz artı on iki artı üçten dokuz, yirmi bir, yirmi dört geldi. sekiz, yedi daha on beş. Sonra ne oldu fark ettiysen? on beş, dokuz geldi bak. A üç dokuz geldi. Böyle bir aritmetik dizi olması için A üçün ne gelmesi gerekirdi? altı gelmesi gerekirdi. üç olmayacaktır. Yalnız B. Ama biz B'ye bakalım bir isterseniz.
Şimdi S bir bir eksi beşten eksi dört. Bu benim A birim. S iki dört eksi ondan eksi altı. A bir ile A ikinin toplamı olduğundan dolayı bu A iki eksi iki geldi. R buradan iki gelmiş oldu. Tamam. S üç ne gelecek? dokuz eksi on beşten eksi altı gelmiş oldu. O zaman A bir, A iki, A üç, A bir, A iki, A üç toplamı eksi altı olduğundan burası eksi altı ise A üç sıfır geldi. R'ye uyuyor. Demek ki bu sistem doğru sistem olması gerekiyor. Yedinci sorumuza devam ediyoruz. Bir havayolu şirketinde satışa sunulan bilet türleri ve satışa ilk çıktıkları haftadaki fiyatları ile uçuşa yaklaşılan her hafta için bilet başına yapılan fiyat artışı tablo birde verilmiştir. Birinci sınıf bilet türü ilk hafta fiyat iki yüz kırk, haftalık olarak on lira on lira artıyor vesaire. Biletler her bir uçuş için uçuştan on iki hafta önce satışa çıkmakta olup ilk haftaki satış adetleri ve bir önceki haftaya göre satış adedindeki değişim tablo ikide verilmiştir. Buna göre bu havayolu şirketi üç yüz T L ve üzeri kaç bilet satmıştır demiş. Şimdi arkadaşlar birinci sınıfa baktığımızda birinci sınıf birinci hafta direkt olarak iki yüz kırk satıyor. Sonra ikinci haftaya geldiğimizde iki yüz kırk artı on. Üçüncü haftaya geldiğimizde iki yüz kırk artı iki çarpı on diye satıyor. üç yüz lira, en az üç yüz lira olması gerekiyor. üç yüz ve üç yüzün üzeri. iki yüz kırk ile altı tane onu çarparsak, yani burada beş hafta daha geçmesi gerekiyor ki beş hafta daha geçerse burası en son iki yüz doksan oluyor. Burada bir, bir, birinci hafta bitti, beş hafta bitti, altı hafta bitmiş oluyor. yedinci haftadan sonra bakın yedinci hafta ne var yedinci haftadan sonra? yedinci hafta artık üç yüz lira olmuş oluyor. Burada on ikinci haftaya kadar altı tane yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki altı tane durum var. Şimdi ben ilk olarak iki. Burada iki almışım. Sonra burası üç. Burası dört. Dikkat et. Bir fazlası hep fark ettin mi? yedinci haftada kaç olacak? sekiz. on ikinci haftada kaç olacak? on üç. Yani sekiz, dokuz, on. Burası on üç geldi. on yedi. Şimdi on bir ve on iki de var. Onları da yazalım. on yedi, yirmi yedi, otuz sekiz, kırk, otuz sekiz, elli, altmış üç geldi. Tamam. Burası altmış üç. Okey diyorsun. Geldik ekonomiye. Ne diyor ekonomi? Birinci haftada ne kadarmış? yüz altmış. Sonra her hafta yüz altmış artı on beş artıyor. Üçüncü haftada da yüz altmış artı iki çarpı on beş artıyor. O zaman düşünüyoruz şimdi böyle gittiğimizde. Ben buraya mesela sekizinci haftada yedi on beş yapacağım. dokuzuncu haftada sekiz on beş, dokuz, onuncu haftada yüz altmış çarpı dokuz on beş yine yetmeyecek. O zaman on birinci haftadan sonra üç yüz ve üç yüz üzerine çıkabileceğim. Yani yüz altmış artı on çarpı yüz elliden üç yüz on olacak. Yani burada iki haftam var sadece. on bir ve on ikiyi almak zorundayım. Şimdi buradaki insan sayımız kırk. Sonra ne oluyor? Yani bu birinci hafta kırk. Şurası kırkmış. Şöyle rengimi değiştiriyorum. Burası kırk. Bundan sonra ne oluyor arkadaşlar? kırk üç.
kırk altı diye gidiyor. Bana on bir lazım. Yani A sıfır gibi düşünebilirsin burada. Burada şöyle düşünelim istersen. Basit olsun. üç, üç, üç n artı bir yazdığında ne gel- gelecek? Bir yazdığında ne geliyor arkadaşım? kırk geliyorsa otuz yedi gelmesi lazım buradaki A n'in de. Sana on bir ve otuz üç artı otuz yedi ve on iki otuz altı artı otuz yedi olarak geldiğinde burası zaten ne gelecek? üç, üç daha altı, yetmiş. Burası ne gelecek? yetmiş üç. Buranın toplamı da yüz kırk üç olmuş oldu. Okey diyorsun. Geldik promotion, promosyon sınıfına. Şimdi burada en düşük bilet yani promosyon. Ee, birinci hafta doksan, ikinci hafta doksan artı yirmi nokta nokta diyorsun. Şimdi zaten bir kere on hafta burada geçse iki yüz doksan yapar. Demek ki sadece son haftaya bakacağım. Yani on ikinci haftada burada doksan artı on bir çarpı yirmiden üç yüz on yapmış oluyor. O zaman ben sadece neye bakacağım? on ikinci hafta. O da birinci hafta altmış. on ikinci hafta her hafta beş azalıyorsa on bir tane beş azalacak. altmış eksi on bir çarpı beşten beş gelmiş olacak. O zaman sayılarımızı artık toplayabiliriz. Abo soruya bak arkadaş. altmış üç, yüz kırk üç ve beşi topladığımızda on bir, altı, dört, on bir, iki yüz on bir yani B seçeneği bu sorunun doğru cevabı olacak diyoruz değerli arkadaşlar. Soru sekize devam ediyoruz. Evet, sekizinci sorumuzda A N bir aritmetik dizi A beş artı on iki eşittir üç A on bir eşitliği veriliyor. Buna göre A N dizisinin ilk yirmi yedi teriminin toplamı nedir diye sormuş bize. Şimdi biz buradan ne anlıyoruz? üç A on bir eksi A beş on ikiye eşit olacak. Hepsini A bir cinsinden yazalım. üç A bir artı on R eksi A bir artı dört R. Buradan üç A bir artı otuz R eksi A bir eksi dört R eşittir on ikiden iki A bir artı yirmi altı R eşittir. Buradan on iki gelir. Buradan da A bir artı on üç R'nin altı geldiğini söylemiş oluruz. Şimdi S yirmi yedi ne demek? S yirmi yedi A birden kaça kadar olan toplam? A yirmi yediye kadar olan toplam. O zaman ne olacak değerli arkadaşlar? Burada söyleyecek olursak A bire A bir demiştik. A ikiye A bir artı R demiştik. A üçe A bir artı iki R dedik. Ve bu şekilde A yirmi yediye de A bir artı yirmi altı R dedik. Buradan bunları toplarsak S yirmi yedi ne gelecek arkadaşlar? yirmi yedi tane A bir artı R parantezinde bir, iki nokta nokta yirmi altı. Hemen yirmi yedi tane A bir artı Gauss toplamından yirmi altı çarpı yirmi yedi bölü iki R yazabilir miyiz? yirmi altı ile iki sadeleşince on üç. yirmi yedi parantezine aldığımızda A bir artı on üç R olarak karşına geldiğinde burada zaten A bir artı on üç R'nin altı olarak görmüş olduğun değerli arkadaşım şurada. Bak. O zaman ben buraya altı yazarsam buradan altı kere yedi kırk iki, altı kere iki on iki, bir de dört elde var yüz altmış iki. Yani doğru cevabın A seçeneği olduğunu göreceksin. Yani çıkmayacakmış gibi düşünme. Bu bir yerden mutlaka ve mutlaka gelir. Yani mantık olarak gelmek zorunda zaten. Başka çaresi yok. Soru dokuz. Bir aritmetik dizinin bazı terimleri silinmiştir. Ahmet bu aritmetik dizinin terimlerinden olan on ile kırk dokuz arasında on iki terim olduğunu görüyor. Bu dizinin ilk terimi eksi ikidir demiş. Buna göre on sayısı dizinin kaçıncı terimidir demiş. Şimdi on ile kırk dokuz arasında ne varmış? on iki tane terim varmış. Yani şöyle bir mantık kurarsanız mesela bu A bir ise on iki tane daha gideceksin. Bu ne olmuş olacak? A on dört olmuş olacak. Yani bu A ne diyelim K ise bu A K artı ne gelmiş olacak buradan? on üç olarak gelmiş olacak. bir ise on dört mantığını düşünecek olursan. E, o zaman burada kaç R vardır arada? Düşün terimler arasında. Şimdi sen birinci terim, ikinci terim nokta nokta on dördüncü terim. Kaç tane R vardır? on üç tane. Yani on artı on üç R'nin kırk dokuz olduğunu söyleyebilir misin? Çünkü R R D diyor. on üç R buradan otuz dokuzdan R ne gelmiş olacak? üç. İlk terimi eksi ikiymiş. O zaman eksi iki, üç daha bir, dört, yedi, on. bir, iki, üç, dört, beş. Yani doğru cevap B seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Soru on. Doruk Bey bir inşaat firmasına başvurmuş, örnek daireyi gezerek bu projeden ev almaya karar vermiştir. Evin nakit fiyatı sekiz yüz bin T L olup taksitli almak isteyenler için şu seçenekler sunulmuştur. İlk ay iki bin T L ve her ay bir önceki ayki taksite yüz T L artış ile toplam yüz yirmi ay ödeme yapılarak ev sahibi olunabilir. İkinci seçenek yüz yirmi ay boyunca dört bin T L sabit taksit ve bu sürede taksitler haricinde yüz yirmi aylık taksitler bitene kadar her yıl altmış bin T L ara ödeme yapılarak ev sahibi olunabilir demiş. Buna göre taksit seçeneklerden hangisi diğerine göre kaç T L farkla avantajlı olur demiş. dört bin ile yüz yirmiyi çarparsak bir sıfır ekleyeceğiz en son. iki sıfır sıfır sekiz, sıfır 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 dört, sıfır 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 sekiz dört, dört yüz seksen bin buradan gelecek. yüz yirmi ay biliyorsunuz on yıl demek. on yılda da altı yüz bin lira bir ara ödeme olacak. altı yüze çarpı. dört yüz seksen ile altı yüz topladığımızda sıfır sekiz, bir milyon seksen bin T L. Hangi seçenek? İkinci seçenek. İlk ay iki bin T L, bir, bir önceki aydan taksite yüz T L artış yapıyorsun. A bir iki bin, A iki iki bin yüz, A üç iki bin iki yüz. Yani R yüz.
Değil mi? Aradaki fark yüz. Bana A yüz yirmide ne olacak burada? Onu bulursak ilk terim artı son terim artı mantığıyla ne yapabiliriz burada? Mantık olarak kurabiliriz. Şimdi burada ne yapacağız? R'miz yüz. Şimdi yüz n yani A bir yüz n. Sen buraya bir yazdığında artı bin dokuz yüz olacak. O zaman A yüz yirmi yüz yirmi ile yüzü çarparsan on iki bin mi yapıyor? on üç bin dokuz yüzde bitecek bu olay. Tamam. Şimdi buradaki toplamda son terim artı ilk terim çarpı terim sayısı bölü iki olarak yaptığımızda şuradan altmış gelecek. on beş bin dokuz yüz ile kaçı çarpacağız? altmışı çarpacağız. sıfır sıfır elli dört e, altı kere beş otuz otuz beş altı kere bir altı doksan beş bin dokuz yüz elli dört bin gelecek. Ve birinci seçenekte de evin fiyatı ne kadara gelmiş oluyor? dokuz yüz elli dört bine gelmiş oluyor. O zaman ikinci seçenek daha pahalı. Burada birinci seçenek avantajlı. Onu net fikirde, net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Bundan da dokuz yüz elli dört bini çıkarttığımızda yüz yirmi altı bin, yani A seçeneği bu sorumuzun nesi olacaktır? Doğru cevabı olacaktır diyoruz. Nakit fiyatı sekiz yüz bin T L'ymiş, unutmayalım. Geçelim on birinci sorumuza. Murat tatile çıkacağı için akvaryumda beslediği balıklarını otomatik olarak yemleyecek olan bir aparat satın alıyor. Satıcı aparatın ilk çalışmada beş miligram yem bırakıp takip eden her yarım saat için üç miligram yem bırakarak bir paket yem ile on tam gün yemleme yaptığını söylemiştir. Tatil öncesinde ayarları karıştıran Murat yemleme aparatının ilk çalışmada üç miligram yem bırakıp hem yarım saatte beş miligram bırakan ayara getirmiştir. Buna göre yemleme aparatı kaç gün yemleme yapar demiş. Şimdi arkadaşlar burada A bire beş dersek yarım saat sonra A iki sekiz olacak. Bir yarım saat sonra A üç on bir olacak. Burada dikkat ederseniz aradaki fark üç n. Yani A n'iniz üç n. N'e bir verdiğinizde üç gelir. iki daha beş bu. Şimdi bir gün yirmi dört saat. yirmi dört saat her yarım saat, iki yarım saat, bir saat yapacağı için yirmi dört iki çarptığımızda kırk sekiz ara. on gün olduğu için de dört yüz seksen. O zaman A dört yüz seksen üç çarpı dört yüz seksen artı iki gelecek. Tamam diyorsun. Öbürkünde, öbürkü sistemde ise A birin üç olacak, A ikinin sekiz olacak, A üçün on üç olacak. Aradaki fark beş. O zaman A N beş N ilk üç çıkması için eksik olması lazım. Yine dört yüz seksen mantığı. beş n eksi ikiyi bu sefer neye eşitliyorsun? beş n eksi ikiyi üç çarpı dört yüz seksen artı ikiye eşitliyorsun. Buradan beş n üç çarpı dört yüz seksen artı dört olmuş olacak. Buradan n, şimdi bak bu ne yaptık biz? Bunu on ile çarptık, sonra yani yirmi ile çarpmış olduk. yirmiye böleceğiz buradaki sayıyı n'i bulduktan sonra. N ne gelecek? beşe böldüğümüzde dört yüz sekseni, dört yüz sekseni beşe böl.
kırk sekizde sekiz, dokuz defa beş, kırk beş, doksan altı. Yani üç çarpı doksan altı artı dört olmuş oldu. O da dört bölü beş olmuş oldu. Pardon. Bunu ne yapacağız? Bakın bunu neye böleceğiz arkadaşlar? kırk sekize bölmemiz lazım. Çünkü bir gün kırk sekiz tane yarım saat yapıyor. O zaman ben sistemi kırk sekize böldüğümde üç çarpı doksan altı bölü kırk sekiz artı dört bölü beş bölü kırk sekiz yaptığımda şuradan altı tam gün artı bilmem ne geleceği için altı tam gün yenileme yapacağını buradan söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Öbür gün tamamı bitmiyor. Devam edelim on ikinci soru. A N bir aritmetik dizi A beş sekiz ve dizinin ilk yirmi terim toplamı dört yüz doksandır. B N eksi bir üzeri N A, A N şeklinde tanımlanan B N dizisinin ilk yirmi terim toplamı nedir demiş. A N bir aritmetik dizi A beş eşittir sekiz ve S yirmi eşittir dört yüz doksan. A beş A bir artı dört R olarak karşımıza gelsin. S yirmi de A bir artı A iki artı nokta nokta A yirmi. Okey. O zaman ne yapacağız burada? A bire A bir demiştik. A ikiye A bir artı R demiştik. A yirmiye de A bir artı on dokuz R demiştik. Buradan yirmi A bir artı R parantezinde bir artı iki artı nokta nokta on dokuz ifadesi gelecek ki yirmi A bir buradan da R parantezinde on dokuz çarpı yirmi bölü iki olarak karşımıza gelecek. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Bunlar, bu kaç eşit? dört yüz doksana eşit. Bunda bu sadeleşecek. yirmi A bir artı yüz doksan R dört yüz doksan olacak. Bunları götürelim. iki A bir artı on dokuz R'nin kırk dokuz olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Bir de A bir artı dört R'nin de sekiz olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Buradan alttakini iki ile çarparsak eksi iki ile A birler gider. Buradan on dokuzdan sekiz çıktığı zaman ne kalmış olacak? on bir R. otuz üç olacak. R ne gelmiş olacak? Buradan üç. Oh diyorsun. R'yi bulduk. R üç ise burası on iki olacak. A bir de ne gelmiş olacak? Eksi dört olarak karşıma gelmiş oldu. Şimdi ne yapacağım? Artık B bir, B biri bulmak için şimdi eksi dört üçer üçer gidecek. Yani benim dizimin terimleri eksi dört, eksi bir, iki, beş, sekiz diye gidecek arkadaşlar. Şimdi burada B N'in anlatmaya çalışalım. B biri verdiğimizde B bir eksi A bir, B iki A iki, B üç eksi A üç, B dört A dört diye gidecek. Yani eksi A bir artı A iki art, eksi A üç artı A dört. Şimdi burası zaten biliyorsunuz burası A bir artı R idi. Şu A bir artı R idi. Bunlar birbirini götürür, R kalır. Burası da aynı şekilde A üç artı R idi. A üçler götürür. Bu her ikiliden bir tane R gelecek. O zaman yirmi terimin ikili ikili varyasyonlara baktığınızda on tane R olmuş olacak. O da cevabın otuz. Yani A bir bulmadan da bu soruyu ne yapabilirmişiz? Çözebilirmişiz. on üçüncü sorumuzla devam ediyoruz.
X kare artı mx artı n eşittir sıfır denkleminin sıfırdan farklı kökleri x bir ve x iki olmak üzere x bir, x iki, x bir artı x iki ve x bir çarpı x iki bir aritmetik dizinin ardışık ilk dört terimi olduğuna göre m kaçtır demiş. Şimdi kökler toplamı var, kökler çarpımı var. Burada bir mantık kurmamız gerekiyor. Buna benzer bir soruyu çözmüştük gibi geliyor. Bakalım bir ne yapacağız? Şimdi x bir, x iki, x bir artı x iki ve x bir çarpı x iki demiş. Şu ikisinin toplamının yarısı buna eşit olacak. Bir deneyelim bakalım ne gelecek. x bir artı x bir artı x iki bölü iki x ikiden iki x bir artı x iki eşittir iki x ikiden iki x bir buradan x iki gelecek. Yani bir kök diğerinin iki katıymış. x iki x birin iki katı olduğunu söylemiş bize. Sonrasında ne yapabiliriz ki buranın ne olduğunu biliyoruz. Biz eksi m olduğunu, buranın da ne olduğunu biliyoruz zaten. Şimdi burada şu ikisinin de toplamı x iki artı x bir x ikinin yarısı x bir artı x iki eşit olacak. Buradan da işlemimizi yaparsak x iki artı x bir x iki iki x bir artı iki x iki olmuş oldu. Şimdi iki x bir yerine ben x, yani şu şunu götürecek. O zaman bunu bu tarafa atarsak x bir x iki x bir çarpı x iki eksi iki x iki eşittir sıfır olacak. x iki parantezinde x bir eksi iki olacak. Ki buranın sıfır olmadığı söylenmiş. O zaman x bir buradan iki gelmiş oldu. Bu kaç geldi? iki. x bir iki ise x iki dört gelmiş oldu. O zaman burası altı oldu. Burası da sekiz oldu. M'nin de eksi m altıdan m'ne gelmek zorunda eksi altı. Çünkü kökler toplamı biliyorsunuz. Eksi b bölü a'dan eksi m bölü birden eksi m geldiğinde söyleyebiliriz. on dördüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar ve bu testi de bitiriyoruz. Güzel bir testmiş. Bir öğrenci elinde aşağıda gösterilmiş olan iki tane domino taşı vardır. Öğrenci domino taşındaki noktalı kısımları birbirinden ayıran çizgiyi kesir çizgisi, kesir çizgisinin üstünü pay ve altında payda olarak kabul etmiştir. Öğrenci birinci taşı dört bölü üç olarak okumaktadır. Buna göre öğrenci ikinci taşın yanına aşağıdaki taşlardan hangisini koyarsa bu üç taş bir aritmetik dizi oluşturur demiş. Şimdi bu dört bölü üç zaten. Okey. Bu beş bölü kaç? altı. Payda eşitleyelim mi? Bir paydasını görelim. Ne gelecek? Bu sekiz bölü altı demek. Bu da beş bölü altı. O zaman benim üç azaldığı için burada iki bölü altı ya da bir bölü üç olması gerekiyor. Şimdi bu iki bölü üç olmaz. üç bölü dört olmaz. bir bölü iki olmaz. bir bölü dört olmaz. Burası iki bölü altı. bir bölü üçü verdiği için doğru cevabın E seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları logaritma diziler fasikülünde aritmetik dizinin sonunda bulunan test ikiyi bitirmiş olduk. Şimdi geometri dizinin konu anlatımı var. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bizde kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.